Sayın Başkan, değerli milletvekilleri ve aziz milletimizi hürmetle selamlıyorum. Tabii burada C H P grubu adına söz alan Sayın Milletvekili doğrudan doğruya partimizin ismini anarak açıkça bir sataşmada bulundu. Öncelikle Yeniden Refah Partisi olarak kadına bakış açımızın nasıl olması gerektiğini C H P'den öğrenecek değiliz diyerek başlamak istiyorum. Burada söz edilen konu genel merkezden evet bir görevlimiz bir paylaşım yapmış. Ancak bir sosyal medya fenomeninin yayınlamış olduğu bir görüntüyü alıp aynen yayınladığı için, yani oradaki hanımefendinin yüzünün kapatılması bizim genel merkez görevlimizin yaptığı bir şey değil. Seçim döneminde yapılan, bir ilde yapılan uygulamayla ilgili zaten biz altmışın üzerinde kadın milletvekili adayımızın bulunduğunu, hepsinin pankartlarının, afişlerinin, seçim araçlarının Türkiye'nin her yerinde dolaştığını zaten ifade ettik. Orada sadece o hanımefendinin kendi isteğiyle böyle bir uygulama yapıldığını, bunu kabul etmediğimizi ifade ettik ve il başkanımızın da görevinin değiştirilmesine zaten karar verdik. Yeniden Refah Partimizin kadına bakışı aziz milletimizin bin senedir kadına bakışı neyse odur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kadına bakışıyla Yeniden Refah Partimizin kadına bakışı aynıdır. Kadınlar başımızın tacıdır. seksen bir ilimizde kadın teşkilatlarımız aynı zamanda ilçelerde, caddelerde, meydanlarda, standlarda doğrudan doğruya halkımızla iç içe çalışmalarını halen daha sürdürmektedir. Yeniden Refah Partimizin ilk resmi adayı Afyon'un Güney beldesindeki yerel seçimlerde bir kadın belediye başkan adayıdır. Kadın M K Y K üyelerimiz
Sayın Erbakan, lütfen son sözünüzü alalım. Buyurun.
M K Y K üyelerimizle birlikte çalışmalarını aktif bir şekilde devam ettirmektedir. Bize göre kadına bakışı sorgulanması gereken bir grup varsa o da yirmi sekiz Şubat sürecinde en temel insan haklarını kullanarak başlarını örten kadınlarımıza, kızlarımıza adeta terörist muamelesi yapanlardır. Tıp fakültesini birincilikle bitirdiği halde ödül töreninde ödülü verilmeyen, sahneye çıkarılmayan kızlarımıza bu çağ dışı muameleyi reva görenlerdir. Milletin Meclisi, Gazi Meclisimizde başörtülü bir hanım milletvekiline tahammül edemeyenlerdir. Sorgulanması gereken L G B T tercihi söz konusu olduğunda kişisel tercih, özgürlük, insan hakkı derken başörtüsü olunca ne özgürlük ne de insan hakkı dinlemeyenlerdir. Bir kez daha aziz milletvekillerimizi, milletimizi, Sayın Başkanı selamlıyorum. Çok teşekkürler ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.